Merhabalar, bu dersimizde FSB Toplumail üzerinden liste oluşturmayı öğreneceğiz. Öncelikle hesabımıza giriş yaptıktan sonra sol panelden listelere tıklıyoruz. Ardından açılan menülerden listelere tıklıyoruz. Daha sonra sağ tarafta bulunan yeni oluştura tıklıyoruz. Ardından buradaki bilgileri eksiksiz girmemiz gerekiyor. Buraya listenin gerçek adını, buraya ise görüneceği adı yazıyoruz. Bir açıklama giriyoruz. Buradan eğer abonemiz varsa buradan seçim yapabiliyoruz. Evet veya hayır. Şirket ayrıntılarını girelim. Bilgilerimizi doldurduktan sonra sağ altta bulunan değişiklikleri kaydete basıyoruz. Gördüğünüz gibi formumuz başarılı bir şekilde kaydedildi. Artık listemiz sorunsuz bir şekilde buraya gelmiş bulunuyor. Bu dersten söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.